Manen de olsa şöyle Medine'ye doğru uçmaya ne dersiniz? Medine'ye doğru bir yolculuğa ne dersiniz? Haydi hep birlikte Medine'ye doğru bir yolculuğa çıkalım.
Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusun
Hasret kaldım Medine. Bu yıl olmazsa seneye, her dakika, her saniye tüter gözümde Medine. Ah Medine, can Medine, dermansın gönül derdime. Nur Muhammed Mustafa'yı yar etmişsin sen kendine. Nur Muhammed Mustafa'yı yar etmişsin.
Beni ya vuslata erdir beni. Elimden tut kaldır beni, ya vuslata erdir beni. Çok ağlattın, güldür beni, Yaralıyım, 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 yaralıyım. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım.
Evet, manevi duygularımızın doruk noktaya ulaştığı şu mübarek Ramazan ayında siz Yardımsever Derneğimizin düzenlemiş olduğu yemekte birlikte olduk. Çağrı İlahi grubu olarak, İhsan Muhsin kardeşler olarak gerçekten ben çok duygulandım ve güzel bir program oldu. Sizlere teşekkür ediyorum inşallah. Suçumuz olduysa affola, sürçülisan ettiysek affola. Rabbim derneğimizin yolunu açık eylesin, yar ve yardımcısı olsun. Günümüz hayır ola, nur ola. Ayaklarınıza sağlık, gönlünüze, yüreğinize sağlık. En güzel günler, en güzel yıllar sizlerin olsun inşallah. Rabbim daha şöylece nice Ramazanları bizlere nasip eylesin inşallah. Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık, hakkınızı helal edin. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar efendim. Sağ olun, var olun. Elinize, yüreğinize sağlık.